Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yeleğimizde uyumlu olan boğaz kısmı kürklü görmüş olduğunuz bu bebek patiğini çalışacağız arkadaşlar. Renk değiştirerek erkek bebekler için hem yeleği hem de patiği örebilirsiniz. Malzemelerimizi sayacak olursak şu an aşağıda görmüş olduğunuz Kartopu Baby One ipi ve Himalaya Tofi ipini kullandım arkadaşlar. Ve şişime uygun da üç numaralı kısa şişlerim var. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet, şişimize toplamda otuz yedi ilmek attık. Dileyen diğer ayaklara, yani büyük ayaklara örmek isteyen varsa ikişer ilmek yukarı doğru hareket ederek örebilirler. otuz yedi ilmeğimizi önden arkadan bir sıra düz örerek haroşa sırası elde edeceğiz arkadaşlar. Ben örgülerimi önden arkadan düz örerek haroşa elde ederim. Şimdi bütün ilmekler, son ilmekler de dahil bu şekilde düz örüyorum. Ve tekrar arkadaşlar buradan öreceğim ve tekrar arkadan örüp tekrar bu noktaya gelip artırmalara başlayacağız. Hemen örgümüzü örelim. Evet, örgümü ördüm, geldim. Şu an örgümüzün ön tarafındayız. otuz yedi tane ilmeğimizi arkadaşlar elli bir ilmeğe çıkartacağız. Yanlardan ve ortadan artış yapacağız. üçe ayırıyoruz ilmek sayılarımızı. on sekiz bir on sekiz şeklinde. Hemen artışlara başlayalım. Birinci sıra artışımız. İlk ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği ördükten sonra gizli artırma yapıyorum ve on altı tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hemen bir artış yapıyorum. Bu tam orta noktamız. Bir ilmek ve bir tane daha artırıyorum. Şimdi son iki ilmeğe kadar, yani on altı tane ilmeğimi örüyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Son iki ilmeğe kadar geldim ve artışımı yaptım. Bu sırada dört tane artırdık ve ilmek sayımız kırk bire çıktı arkadaşlar. Hemen arka tarafa dönüyorum. Arka tarafta herhangi bir işlemimiz yok. Bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örelim ve bir üst sıraya çıkalım. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızdayız. İlk ilmeği aldım. iki, üç. İlk ilmekle beraber üç ilmeğimi ördüm ve bir tane artırdım. on altı tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bir tane artırıyorum. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane artırıyorum ve on altı ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, yani son üç ilmeğe kadar altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve ilmek artırdık. Bu sırada son ilmeğimiz ve ilmek sayımızı kırk beşe çıkardık. Arka taraftan bütün örgümüzü düz örüyoruz. Evet, bir üst sıraya çıkıyoruz. Yine artışımız var, dört tane. Şimdi ilk ilmeği aldım. iki, üç, dört ilmek ördükten sonra burada artışımı yapıyorum ve yine on altı. Bu on altı ilmek sayımız hiç değişmiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı artırıyorum. beş tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş artırdım. Şimdi son dört ilmeğe kadar on altı ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve artırdım. Şu an ilmek sayımız kırk dokuz oldu. Üst sırada arkadaşlar tam orta kısımda iki tane artıracağız ve artışımız bitecek. Hemen arka tarafa döndüm. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar kırk dokuz ilmeğimizi artırdık. Şimdi son iki ilmeğimizi tam bu orta kısımda artıracağız ve altıncı sırada bu işlemi yapıyoruz. Şimdi ilk ilmeği aldım, sayıyorum. yirmi bir tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. yirmi bir tane ördüm. Bir tane artırdım. Şimdi yedi ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son kez artırıyorum ve şu an şişimize elli bir tane ilmeği almış olduk arkadaşlar.
Ve bundan sonra iki sıra daha üstüne hiçbir şey yapmadan haroşa sırası öreceğiz ve şuradan saydığımız zaman bakın iki, dört, beş, altıncı haroşa sıramız arkadan geldiği zaman çıkacak. Üstüne iki sıra daha hiçbir şey yapmadan, yani artış yapmadan öreceğiz ve sekiz sıra haroşa sıramız bir, bir buçuk yaş için tabana yeterli arkadaşlar. Yani sekiz sıra, sekiz sıra. Diğer büyük ayaklar arkadaşlar öreceklerse tabanınızı ördükten sonra ikiye katlayın örgünüzü şu şekilde. Bakın şöyle, yani şurada olduğu gibi bebeğinizin ayağını tam altını kaplıyorsa yeteri derecede olmuştur. Yani büyük ayaklar sekizin üzerine çıkması gerekir sıra sayısı olarak. Onu izah etmeye çalışıyorum. Şimdi ben e, örgümü sekiz sıra olacak şekilde öreceğim. Eğer e, tek renk örmek istiyorsanız bu şekilde bu sıraları arkadaşlar örün ya da benim gibi elinizde var olan kısa bir ufak bir iple de buraya bir espri katabilirsiniz. Ben boğaz kısmıyla aynı renkli bir ip temin ettim. E, markasını vermeyeyim ama o da zaten bebek ipiydi. Şimdi örgümü arkadaşlar örüyorum. iki sıra daha geliyorum. Evet arkadaşlar, sekiz sıra örgümüzü örmüş olduk ve şimdi ben diğer ipime geçiyorum. Hemen pembe ipimi öne aldım ve krem rengi ipimi alta alarak bakın arkadaşlar hemen ilk ilmeği örerek başlıyorum. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi desene başlıyoruz. Düz örmemiz gerekiyor. İlk iki ilmekle son iki ilmekleri yine haroşa, yani düz öreceğiz arkadaşlar. Dikişimiz kolay olsun diye. Hemen örgümüzü sıranın sonuna kadar düz örelim. İlmeklerimin hepsini düz ördüm arkadaşlar ve arka tarafa dönüyorum. İlk ilmeği alıp ikinciyi düz ördükten sonra son iki ilmeğe kadar ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Hemen örgümüzü örelim arka taraftan. Evet, arka taraftan da ters ördüm. Bakın buradaki iki ilmekle buradaki iki ilmeği hala düz devam ediyoruz. Önden arkadan. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Yine krem ipimizle örgümüzü öreceğiz. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ördükten sonra bir düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde son iki ilmeğe kadar örüyorum arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde sıranın sonuna kadar örelim. Üçüncü sıramızı bir düz, bir ters ördük arkadaşlar ve son sıramız desenimizde ilk ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği düz ördükten sonra arkadaşlar şimdi burada bir ters ilmeğim var. Bakın burada bunu ters örüyorum. Düz ilmeği kendi ilmeğinden değil de bir altındaki ilmekten girerek düz örüyorum ve çıkarıyorum. Tersi normal ördüm. Düzü alttaki ilmekten. Ters, düzü kendi ilmeğinden değil bakın altındaki ilmekten.
Ters, alttaki ilmekten düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar krem ipimizi dördüncü sıraya ördüğümüzde ilk desen sıramız, yani şurası bitmiş olacak. Hemen bakın düzü alttaki ilmekten tersi ördüm. Bakın düzü kendi ilmeğinden değil, alttaki şu görmüş olduğunuz şuradaki, şöyle göstereyim. Bakın bu ilmekten örüyorum. Evet, şimdi bu sırayı tamamlayalım. Hemen diğer rengi geçerken bu kısmı da göstereyim. üç sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk desen sıramızı bakın çıkardık. Şimdi pembe ipimize devam edeceğiz. Şimdi bir krem ipimi öne alıyorum. Pembe ipimi arkaya alıyorum. Şimdi ilk ilmeği örerek başlıyorum. Nasıl başlamıştık hatırlarsanız birinci sırayın hepsini düz örmüştük. İkinci sırada desen için bütün ilmekleri arkadan ters örmüştük. Üçüncü sırada ön tarafa geçince bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örmüştük. Ve dördüncü sırada arkadaşlar tersi örüp düzü alttaki ilmekten örerek ikinci desen sıramızda pembe ipimizi öreceğiz. Krem ipimizi tekrar bir sıra daha ördükten sonra arkadaşlar patiğimizin burnunu yapmaya başlayacağız. Oldukça kolay bir model. Şimdi burayı üç sıra desene tamamlayalım. Bundan sonra bir krem daha öreceksiniz. Veya tek renkli örüyorsanız üç sıra desen öreceksiniz ve tekrar sizinle şu noktada buluşacağız arkadaşlar. Örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, üç sıra desenimizi çalıştık ve krem ipimizi kestik. Şimdi bundan sonra patiğimizin burnunu yapmaya başlıyoruz. on altı, on dokuz, on altı şeklinde üçe ayırıyoruz ve şimdi ilk ilmeğime örerek alıyorum. on altı tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi on dokuz ilmeğimi bir düz bir ters öreceğim. Düzle başlıyorum. Düz, ters, üç, dört, beş, altı ters, yedi düz, sekizinci ters, dokuzuncu düz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuz tane ilmeğimi bir düz bir ters ördüm. Burası patiğimizin tam şu noktası arkadaşlar. Kalan on altı ilmeğimi düz örüyorum.
Arka taraftan da yine on altı ilmeğimi düz örüp orta kısma geliyorum. Arka taraftan on altı tane ilmeğimi düz ördüm ve bu on dokuz ilmeği arkadaşlar yine bir düz bir ters öreceğiz. Gördüğümüzün aynısı. Bakın ilk ters var. Tersle başlayarak on dokuz tane ilmeğimi bir düz bir ters örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz kanal kalan on altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Hemen hızlıca burayı öreyim. Burayı arkadaşlar üç kere çalışacaksınız. Birincisini beraber çalıştık. Yani ön tarafı dönünce anlatacağım. Yani arkadaşlar şurada üç sıra haroşa sırası olmak zorunda. Ve burada üç sırayı haroşayı ördükten sonra burnu kesmeye başlayacağız şu noktada. Hemen örgümüzü üç sıra olacak şekilde örelim. Evet arkadaşlar, patiğimizin üç sıra haroşasını ördük ve yavaş yavaş zaten burnu da çıkmaya başladı. Şimdi kesmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi alıyorum ve on altı tane ilmeğimi örüyorum. Hemen bir düz bir ters lastik kısmına kadar geliyorum. Hemen bu sırada dokuz tane ilmek keseceğiz. Ve geldim on altı tane ilmeğimi düz örerek. Şimdi arkadaşlar bir düz bir ters bir düz bir ters ilmeklerimi alarak kesiyorum. Bakın bir düz bir ters bir, iki. Eğer ilmeklerinizin yönü şu şekilde ise arkadaşlar bu şekilde düzeltmeniz gerekiyor ki düz ilmekler ters ilmeklerin üzerine düşsün. üç, mutlaka düzeltelim. dört, beş, beş tane kestik. Devam edelim. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı. Bunu tek başına örüyorum. on. Şimdi kalan on altı ilmeği düz örüyorum. Arka taraftan da yine on altı ilmeği düz örüyorum. Arka taraftan on altı ilmeği düz ördüm. Burada kesmiş olduğum ilmekler var. Bakın on tane. Bunları ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve kalan on altı ilmeği düz örüyorum. Ön taraftan yine on altı tane ilmeğimi düz örüp orta kısma geliyorum. Ön taraftan on altı tane ilmeğimi düz ördüm. Geldim bu on tane düz ilmeği arkadaşlar. Bunları yine iki iki keserek beş ilmeğe düşüreceğiz. Bakın iki tane düz ilmeğimi alıyorum. Hemen yine ilmeklerimizin yönünü değiştireceğiz arkadaşlar. Eğer tersse bu şekilde olmak zorunda. bir, iki, üç, sıkılayalım, dört ve beş. Arka tarafa kadar ilmeklerimizi bu on altı ilmeğe kadar düz öreceğiz. Buradaki beş ilmeği arka taraftan ters öreceğiz ve kalan on altı ilmeği düz öreceğiz ve ön tarafa tekrar geleceğiz arkadaşlar. beş ilmeğimizi de keseceğiz ortadaki. Hemen burayı bir örüyorum ve göstermek istiyorum. Evet. Bakın şöyle patiğimizin burnu çıkmış oldu. Şimdi arka taraftan on altı düz, beş ters, on altı düz örüyoruz ve tekrar on altı tane düz örerek bu noktaya geliyoruz. Evet, ön tarafa on altı tane ilmeğimi yine ördüm geldim. Son kesme sıramız arkadaşlar. Bu beş ilmeği üçe düşüreceğiz. Bakın ilk iki ilmeğimi kesiyorum. Bu bir. Ortadaki ilmeğe tek başına örüyorum. iki, dört ve beşi yön değiştirerek sağ kola doğru keseceğim. Şu şekilde bakın tersten giriyorum, kestim. Ve beş ilmeği üç ilmeği düşürerek artık kesme işlemimiz bitti. Kalan on altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka taraftan da bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz ve hemen tofi ipimize geçeceğiz. Bilek kısmına geçiyoruz çünkü. Hemen arka taraftan örgümüzü düz örelim. Bütün ilmekleri ve ön tarafta buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimizin burnu bu şekilde çıktı. Şimdi tofi ipimizle hem bileğe başlayacağız hem de bilekteki kordon için yuvaları açacağız. Hemen tofi ipimi aldım. Bu arada da pembe ipimi bir miktar uzun kestim dikiş için. Şimdi arkadaşlar hemen tofi ipimi elime alıyorum. Birinci ilmeğimi örerek başlıyorum ve önümdeki iki ilmeği kesiyorum. Bir doluyorum. İki ilmek kesiyorum. Bir doluyorum arkadaşlar. on yedi tane ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz. En son dört ve beşi kestim, doladım. altı ve yediyi kesiyorum, doladım. sekiz ve dokuzu kestim, doladım. on ve on biri kestim, doladım. on iki ve on üçü kestim, doladım. on dört ve on beşi kestim, doladım. on altı ve on yediyi kestim, doladım. Şimdi ortadaki bir ilmeği tek başına ördüm. on sekizinci ilmek doladım. iki ilmek kestim. Doladım. iki ilmek kestim, doladım. iki ilmek kestim, doladım. iki ilmek kestim. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Doladım. iki ilmek kestim, doladım. iki ilmeğimi kestim, doladım ve iki ilmek son kez kesiyorum. Burada dolama yapmıyoruz. Son ilmeği düz ördüm. Yine şu an şişimizde otuz beş ilmek var arkadaşlar. Arka tarafa dönüyorum. İlk ilmeği alıyorum.
Bütün ilmeklerimi düz örüyorum ve birinci sıramı örmüş oluyorum. Tofi ipimle dört sıra öreceğiz. Beşinci sırayı, yani beşinci haroşa dişini, burada haroşa çıkıyor. Beşinci haroşa dişini önden ördükten sonra arka taraftan gelirken ilmeklerimizi keseceğiz ve patiğimizin örmesini bitireceğiz. Şu an bakın bütün ilmekleri ben düz örüyorum. Hemen ön tarafa geçiyoruz beraber. Şöyle. Eğer e, örerken anlamıyorsanız hani sırasını, ip karışık çünkü e, haroşa sırasını göstermiyor. E, sayın arkadaşlar, aklınıza tutun. Bu birinci deyin. Ben öyle yapıyorum. Ama şöyle dikkatli baktığınız zaman zaten belli oluyor. Bakın şuralarda belli oluyor hafiften. Bakın dalga dalga. Ya da e, şey yapamıyorsanız aklınızda tutun. Bu birinciyi ördük. Şimdi iki, üç, dört, beşinciyi önden öreceğiz arkadaşlar. Arka taraftan gelirken ilmeklerimizi keseceğiz. Hemen bu kısmı da örelim. Evet arkadaşlar, beşinci sırayı da önden ördük ve şimdi ilmeklerimizi arka taraftan keserek patiğimizi bitiriyoruz. Hemen ilk ilmeğimi şişten alıyorum. Bir tığ yardımıyla düz örerek kesiyorum ilmekleri. Çok sıkmayalım, tığımızı kaldıralım. Bu şekilde arkadaşlar bir ilmek alıp diğerinden geçirerek kesiyoruz. Evet, ilmeklerimizi keselim. Dikmek üzere buluşalım. Evet, patiğimizin ilmeklerini kestik ve şu an bu durumda. Burayı arkadaşlar şöyle tığ yardımıyla birleştireceğiz. Kalanını pembe ipimize dikeceğiz. Hemen bakın şurada alıyorum. İlk kestiğim noktadan şöyle geçiriyorum arkadaşlar ve bir zincir çekerek başlıyorum. Şöyle yan yana getirmeye çalışıyorum ve her iki tarafa batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. iki. Çok görünmüyor ama batmaya çalışıyorum. Bir inci tığ yardımıyla yapacağım. üç, dört ve bir tane daha yapsam şuradan yeterli olacak arkadaşlar. Evet. beş. beş sık iğne de burayı birleştirmiş oldum. Hemen ipimi kesiyorum, iğnemi alıyorum.
Evet, uzunca kesmiş olduğumuz ipimizi arkadaşlar iğneye taktık ve patiğimizin şu kısmını başlangıç noktamıza kadar, yani ilmek attığımız noktaya kadar şu görmüş olduğunuz son düz ilmeklerden, yani tırtıklı ilmeklerden tam deseni denk getirecek şekilde dikmek zorundayız ki desenimiz kaymasın. Bakın onu nasıl yapıyoruz? Hemen evvela şu haroşa kısmını dikeceğiz. Bakın şöyle alıyorum. Buradan bir tanesini hemen karşıdan da alıyorum. Kaydırmıyorum arkadaşlar kesinlikle. Hemen buradan alıyorum. Bakın sıradakini ve buradan alıyorum. Ve bir miktar sıkılıyorum. Çok sıkmamaya çalışıyorum. Buraya aldım. Buraya aldım. Hafifçe sıkıladım. Sıradakini alıyorum. Ve bunu alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada renk değişiyor. Onu nasıl kaybedeceğiz içeri doğru? Bakın şöyle denk getirdim. Buradaki pembeyi aldıktan sonra karşı taraftan bakın normalde şuradan almamız gerekiyor ama şöyle alacağız arkadaşlar. Hemen pembeden alınca bunu kaybetmiş oluyoruz içeri doğru. Geldim kreme. Kremi alıyorum. Buradan da aldım. Buradan kremi aldım. Yalnız burada ne var? Pembe var arkadaşlar. Pembeden almayacağız. Kremden bir arkasından alacağız. Ve desenimiz bu şekilde bakın yan yana gelmiş olsun. Pembeden alıyorum. Pembeden. Buradan pembe aldıktan sonra bakın burada beyaz var. Bir arkasından alarak dikiyorum. Bakın buradaki desenimize denk geldi. Şöyle çektiğim zaman ipime denk gelmiş oluyor desenlerim. Şimdi buradayız. Buradaki kremi aldık. Krem ve buradaki kremi de aldıktan sonra arkadaşlar kalan haroşalarımı yine burada olduğu gibi dikeceğim. Ve şu noktaya kadar geleceğim. Taban kısmımız dikmesi farklı. O noktaya kadar dikelim. Evet, patiğimizin arka tarafını diktik. Şimdi iç tarafını çeviriyoruz şöyle arkadaşlar. Henüz temizlik yapmadım. Bunları arkadaşlar iğne yardımıyla şöyle desenlerin içlerinden şöyle kaybedin. Şimdi buraya geldik, tabana. Tabanda arkadaşlar hatırlarsanız ilmek atmıştık. Bakın burada ilmeklerimizin birer kanatları var. Bu sefer dikiş yönümüz arkadaşlar hep şu şekilde olacak. Bakın şöyle tutacağız ve hep bu şekilde alarak dikeceğiz. Hemen ben başlıyorum. Bakın burada en son dikmişim. Bakın şuradan alıyorum bir kanat. Buradan da alıyorum. Dikiyorum. İpi tam almaya, kanadını tam almaya çalışıyorum. Bakın alamıyorsam iğnemin arkasıyla alırım. Evet, aldım.
Bakın sıradakini hiç atlamıyorum. Buradan alıyorum. Kesinlikle atlamıyoruz. Açıklık olmasın. Buradan aldım. Buradan aldım. Diktim. Bakın buradan kanadı alıyorum. Buradan da aldım. Diktim. Uca kadar, patiğimizin ucuna kadar arkadaşlar, patiğimizin ucunda da herhangi bir büzme, yani toparlama yapmadan bütün ilmekleri karşılıklı bakın böyle alarak dikiyoruz. Ve ipimizi tabanın altından yürütüyoruz iğne yardımıyla ve kaybediyoruz. Evet. Dikişimizi yapalım. Patiğimi mankene giydirdim arkadaşlar ve bu şekilde şu an patiğimiz bitmiş oldu. Tabanı. Şimdi kordonumu yaptım ben arkadaşlar. Şöyle bir çatal iğneye geçirdim. Uzunca bir kordon. Şurada hatırlarsanız yuvalar yapmıştık. Bakın hemen şuradan tam bu kesme noktasının tepesinde bir buraya bir buraya açmıştık. Buradakinden, şuradakinden değil, buradakinden başlayarak böyle çatal iğne yardımıyla geçiyorum kordonuma. Evet. Ve bakın diğer taraftan da çıkmış oldum. Hemen fiyongumu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, patiğimizin de fiyongunu bu şekilde bağladım ve bitirmiş oldum. Çok güzel oldu bu takımımızı, inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Şöyle koyalım. Güzelliğini görün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.